Atlayayım Okay.
Gireyim mi? Sivas gireyim mi? Kanka gir gir gir. Patladı gir.
You've never got no motion, lad, you've never got no action. Bitch, I'm all about me passion. Music, money and fashion. Drugs and girls come later, in the end it's all a distraction.
Okay.
My girls on my back like why
Ben de 3 tane, ben de 3 tane, ben de.
Hypocrites just turn it to a coke whore.
Aldım,
Kate Moss fame, and my bitches with their own tour.
Aldım,
She jealous of the fiends, like why you always on the phone for?
3 tane de ben de kırdım. 3 tane ben kırdım.
He's ain't ready to talk. Little man's been the wrong name for the kid. You the biggest three man to the credible Hulk. Purple One of my haters getting them so bad bitch when they get in the click when they hear this song, she ain't getting no blacked out like a phantom.
Abi ayrı şu.
We phone keeps having a tantrum. You know boy got the party, this song your national anthem. Fuck gold and platinum. Me bro sipping on magnums. Got girls flocking all over 'cause I'm young, lit and I'm handsome. If you talk shit then I bang 'em. You banged out to the mansion. You've never got no motion, lad, you've never got no action. Bitch, I'm all about me passion. Music, money and fashion. Drugs and girls come later, in the end it's all a distraction.
Okay.
Kanka. Okum yok yardım.
Okay.
Senin olanı sikeyim kanka, ben yok. Şimdi gel oğlum geri.
Ölümsüz aşk var da ölmeyen aşk var mı? Beni öldüren atışlar değil o bakışlardı.
İyi basıyormuş
Ölümsüz aşk var da ölmeyen aşk var mı?
Ölmesi lazım ama Uras. 3 3 kalp 2.
Beni öldüren atışlar değil o bakışlardı. Sana yazılan değil senin yüzünden silinen şarkılar mı?
Kendini tek attı öldü. Kendini tek attı, vur artık.
Hangisi daha zor, silah mı yoksa gözyaşını saklayışlar mı?
Peşimde mi tuttu lan kralın elimde gözüküyor. Yok işte onu öldürdükten sonra kanka Yabo geliyor gel.
Hayatta alkışlar mı? Ayağa atışlar mı? İki şık da okey, Allah'ım söyle ikisinden başka bir şık var mı?
Abo
Tetik düşürür kırmızı ışıkta benim jokey.
Adam canı gidiyor kanka. Öldü mü lan?
Seni seviyorum ya da işli be.
Helal lan. Hile geldi.
Diller farklı, duygular farksız.
Bana bunlar hala spamçılık diyor kanka.
Kaç kere baktım kilitli kapının deliğe.
V53 var, V53 var.
Yedi kapım kafadan kırık rahatsız.
Yukarı çıkalım. Bizim iler.
Tıraş Fransız, al ya bir Alman.
Yani
Herkese ormanımızdan selam.
V53.
Acilen lazım keken toparlanmam.
İkinci CL'nin süresine bakacağım ben şimdi bir dakika.
Sal ben koşayım sal.
Gözlerin hala aklımda bebek her an. Kurtulmak unutmaktan daha zor.
Helal size.
Ayrılığı bilirsin, yalnızlığı bana sor.
Bak birisi bana vuruyor.
Şu anda.
Hasmına değil şakağına silah dayamak neden iki kat daha zor.
Bak. Pardon Trigono, Trigono tekrar. Abi
Susar mısın?
Bana sor mutsuzluğu
Susar mısınız?
Lütfen.
Bana sor bütün acıları.
Batman geliyor. Batman neredesin?
Daha zor silahtan beş kat saklamak herkesten gözyaşlarımı.
Batman. Batman.
Bana sor
Tam bu çıktı ya.
Efendim Sivas. Efendim.
Neredesin?
mutsuzluğu, bana sor
Neredesin?
Kanka Zaydar'da Batman'a TP at, ver ban yemeden.
bütün acıları. Daha zor
At bana Zaydar.
Tamam
silahtan beş kat
EC salla doğru.
geliyorum, hemen geliyorum.
saklamak herkesten gözyaşlarımı.
Tamam.
Kardeşim sen çıkar, ben şu götüne yapıştırdım.
Gözlerine kandın, işim ve salaktın. Hala sende mi aklım?
Dayı TP
Parayı
Bir yalana inandın, sarıp bir tane yaktın. Çıkakana her ihtimale vardım. Hedefim paradis, yatacaktım hapis. Dostlarım aramadı bile, acı pis. Mutluluğu bulamadım niye bu matiz. Soruyorlar unutamam seni olasız. Kendine bir valiz yap, seni koluma taktım. Bıraktın çok iz, yanlışı bana yağdın. Özür dilemek hiç, affedemem kızım artık. Dua et evimiz yerine kafamı dağıttım. Boğaza kadar battım, bu hiç şüphesiz. Artık adamın üstünü çiz. Tüm resimlerimizi masaya diz. Eski bir fotoğraftan ibaretiz biz. Gülüm benim, gülümse çiz.
Bana sor mutsuzluğu, bana sor bütün acıları. Daha zor silahtan beş kat saklamak herkesten gözyaşlarımı. Bana sor mutsuzluğu, bana sor bütün acıları. Daha zor silahtan beş kat saklamak herkesten gözyaşlarımı.